Tut hadi. Demir top sıktı ya. Dondurma yok mu? Dondurma yiyelim biraz.
Var.
O zaman gel.
Hadi dondurmalarımızı yiyelim.
Tamam.
Çocuklar ne yapıyorsunuz bakayım burada?
İyiyiz baba, dondurmalarımızı açmaya çalışıyoruz ve açamadık.
Benim de canım çok dondurma çekti. Bana da verir misiniz acaba?
Hakan amca sana dondurma kalmadı.
Demek vermiyorsunuz ha? Siz şimdi görürsünüz gününüzü. Ha!
Aa! Eyvah, Hakan amca vampire dönüşmüş.
Demek bana dondurma vermezsiniz ha? Ben şimdi yarasaya dönüşeyim ve tüm arkadaşlarımı da çağırayım size, görün gününüzü.
Ne? Yarasalar mı? Aa!
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
<laughs> Ne oldu çocuklar, çok mu korktunuz? Şimdi bütün yarasa arkadaşlarımı sizin üstünüze gönderiyorum. Saldırın çocuklar.
Ne?
Ne, yarasalar mı?
Yarasalar mı? Kaç Demir, kaç kaç. Aa!
Haktan abi ne yapacağız?
Bence silahlarımızı alalım, çatışalım.
Tamam. Al sana pis vampir. Al sana pis vampir. Al.
Ne? Ateş mi? <laughs> Sizin o mermileriniz bana işlemez çocuklar. Ben vampirim.
Demir ne yapacağız? Vampire kurşun istemiyor.
Benim odama gidelim bakalım.
Tamam hadi gel.
<laughs> Dondurmalar da artık benim oldu. Bana kurşun işlemez. Ben vampirim.
Demir ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Sizin evde sarımsak var mı? Vampirleri sarımsak öldürüyor.
Var.
Gel şimdi onları bekleyelim.
Ne? Odaya mı kaçtınız? Hemen geliyorum. Ha, demek buradasınız. Hadi bakalım gelin şimdi.
Eyvah, vampirler geldi.
Gel bakalım vampir. Bizde sarımsak var.
Ne? Sarımsak mı? Sarımsak beni yok eder. Hayır, sakın yapmayın.
Demir ver onu bana çabuk. Al sana vampir.
Hayır.
Vampir patladı ya.
Game of Demir.